İlk sorumuz hocam, evde kedi besliyoruz. Her ne kadar dikkat etsek de bazı kere evdeki kaplardan bir şey yiyip içebiliyor. Farkında olmadan içtiği suyu kullanabiliyoruz. Necis suyu mu kullanmış oluyoruz diye sormuşlar hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Hanefi kaynaklarından zahir rivaye diye bilinen altı esas kitabın ilki olan Kitabul Aslı'nın ravisi El-Cüvecani bu suali İmam Muhammed'e sual eder. Ve İmam Muhammed cevap olarak başka bir suyla abdest almak bana daha sevimlidir buyurur. Yine İmam Muhammed Cami-ü Sagir adlı eserinde, ki Cami-ü Sagir de zahir rivayet kitaplarındandır.
Evet.
Orada kedinin artığıyla abdest almanın mekruh olduğundan bahseder. Dolayısıyla Hanefi kaynaklarının ilki olan zahir rivayette bu konuda farklı iki rivayetin oluşması, daha sonradan gelen ulemanın bu konuda ihtilaf etmesine sebebiyet vermiştir. İmam-ı Tahavi, ki bu ihtilafı Bahir sahibi İbnül Ceym geniş bir şekilde anlatmakta, nakletmektedir ki oradaki bilgiye müracaat ettiğimizde İmam-ı Tahavi kedinin artığının tahrimen mekruh olduğunu ifade etmiş. Hakikatte bununla alakalı artığa verilecek olan hüküm salyaya verilecek olan hükmün aynısıdır. Salyaya verilecek olan hüküm ise ete verilecek olan hükmün aynısıdır.
Evet.
Yani kedinin eti necistir, yenilemez. Dolayısıyla o etten neşet edecek olan salya da necistir. O zaman o salyanın temas etmiş olduğu artık da necis olması gerekir. Ancak buna dair Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kedinin insanlar içinde çokça bulunması, onların yanına çokça girmesi ve çıkması hadis-i şerifinden istidlal ederek haramdır ifadesi, necistir ifadesi kullanılmayıp tahrimen mekruhtur ifadesini kullanmıştır. İmam-ı Tahavi ve o emsal düşünen alimlerin görüşü bu yönde. Ancak diğer taraftan İmam-ı Kerhi ise Muvatta'da rivayet edilen hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inneha leyset bi necesin innema hiye minet tavafin, kedi neces değildir. Belki o insanların içinde çokça bulunan, onlarla beraber çokça diyalog kuran, beraber bulunduğu meclislere girip çıkan bir hayvandır buyurması bu hadis-i şeriften istidlal edilerek Kedinin hakikatte artığının necis olmadığı, ancak kedi gıda yani beslenmesi helal ve haram konusunda yani necis veya yani etobur olması hasebiyle fare yeme ihtimaline binaen ve yeni de yemiş olmuş olması ihtimaline binaen ağzında necis olma ihtimali vardır. Bu ihtimalde kesin olmadığından dolayı tenzihen mekruhtur ifadesini kullanmıştır. Dolayısıyla Hanefi kaynaklarında kedinin artığının tahrimen mi, tenzihen mi mekruh olduğuna dair iki görüş ortaya çıkmıştır. Ancak bu ihtilaflardan tabii ki kaçınmak, yani ihtiyatı tercih etmek, bunun en azından tahrimi mekruhtur görüşünü alarak bundan imkan nispetince kaçınmamız gerekir. Evde kedi beslenilebilir. Bunda mahsur lazım gelmez. Ama dikkat etmek gerekir. Kedinin kullanacağı kapları kendi kaplarımız olarak değil, kediye mahsus kaplar olması gerekir. Bir de köy yerlerinde kedinin beslenmesi daha imkan vardı. Çünkü kedi ihtiyacını dışarı çıkabiliyordu, girebiliyordu. Veyahut da evde işte bir takım haşeratı bertaraf etmek için belki bir ihtiyaçtı. Ancak şehirlerde bu durum sıkıntı. Çünkü şehirde kedinin ihtiyacını gidermesi dışarı çıkması değil, onun tahsis edilmiş işte kumlar oluşturuluyor. Bazı kere kedi okuma yani bevlini yapıyor veya bazen yapmıyor. Alıştırılana kadar bazı sıkıntılara sebebiyet veriyor. O yüzden bu konuda çok dikkat etmek gerekir. Kaçınmak da gerekir. O yüzden imkan nispetince onun artığından da uzak kalmamız lazımdır. En azından bu ihtilaftan kaçınmış olmak adına.
Evet hocam.